Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yucel. Bugün sizlerle GTA 5'te Watch Dogs oynuyoruz. PlayStation 4'ten şurada PlayStation var. Yanımda Murat var.
Hoş geldin. Ay hoş bulduk diyorum lan. Ne hoş geldin? Bu
Ben zaten hoş geldin demedim ki.
birinci bölüm.
Arkadaşlar, Watch Dogs 1. bölüm.
Biz daha oynadık ama ilk defa videosunu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ve GTA 5 CD'si de alacağız Murat'la. Ve o GTA 5 CD'si alınca size bir video çekeceğiz. GTA 5'in ilk videosu ya açılış bölümü
Oha uçtum lan.
Murat'a has de Yaren'e has bir bölüm var GTA'nın.
<coughs> Pardon.
Murat'la ilk bölüm olacak o. O videoda da Murat'la çekeceğiz.
Bu videoyu izlemek istiyorsanız Watch Dogs birinci bölüm yazın. Watch Dogs.
Dogs birinci bölüm.
Watch.
Arkadaşlar bir de size bir şey daha diyeceğim.
Ya da ister ya da şöyle koyabiliriz. Atahan ve Murat oyunda.
Öyle bir kanal açacağız arkadaşlar biz.
He.
O kanalda da ikimizin videolarını göreceğiz. Yani ikimizin tek bir kanalda videolarını göremeyeceksiniz.
Ama Watch Dogs yazınca şöyle yazacaksınız. Watch
Ve
Watch
WACHDOGS boşluk bırakıp DOGS yazacaksınız. Dogs. Katil köpekler.
ya da şöyle yaparız. Watch TH Watch TH yazacaksınız. Dogs yazacaksınız. O kadar.
TH mi?
Evet.
Watch. Ana.
Dogs. Öyle yazacaksınız.
A.
Ah uçtuk.
Oh.
Uf çok fena uçtum.
Ben açtım. Bu ne? Working loud. Better need to close camera. Yine de çekiyor arkadaşlar. Biz videoyu bitirmeyeceğiz.
Kaç? 2 dakika. 2 dakika mı? Çok az olmuş.
2 dakika olmuş. 10 dakika 40 saniye arkadaşlar bu video. Yani daha uzun göremeyecek. Ben hep burada.
Arkadaşlar GTA 5'te size topuklu ayakkabı yerine gideceğiz. Orası çok sapık bir yer.
Evet, ikinci bölüm. Orası GTA'nın en sapık yeri.
Oha. Onu uf uçtuk arkadaşlar.
Of.
GTA 5'te bir de adamlar uçunca hemen ölüyorlar. Çok değişik.
Ama daha gerçekçi olmuş GTA. Daha güzel yapmışlar bence.
Evet bence.
Bunda Bugatti yok. GTA'da var.
GTA'da hileli var.
Yok, Bugatti var ki GTA'da. Hileli yok.
Normalde vardı. Çok çıkmıyor bak.
Çok az bulunuyor GTA. Zentorno şey arkadaşlar, Zentorno'yu Michael, GTA'da Michael olanlar zaten bulabilir.
Öf çok güzel araba ya. Benim abimde var GTA 5.
Onda şey işte nereydi? İşte Bugatti'ye bir kere bile bindim herhalde. Hatırlamıyorum. 3 ya da 1 oldu.
Ha, burnum kaşınıyor arkadaşlar.
Bugatti'yi çok zor bir yerde buldum.
Kamerayı biraz sallıyorum onun için.
Oo, bu arada tabletten çekiyoruz videoyu.
Biliyorlar onlar zaten. Benim bütün videolarımı nereden çektiğimi biliyorlar.
Oo.
Bir figür videosu yaptım.
Oo.
Oo, nereye? Ne lan?
Oo, araştırmamız lazım.
Gizli bir yer.
Bulduk ama giremiyoruz çok taşlar.
Arkadaşlar bir de biz bu GTA 5'in 3. bölümünü ya Murat'la ya tek başıma ya da Yaren'le çekeceğim. Tek başıma değil de Murat alınca çekeceğim. Murat'ın almasına da çok az zaman kaldı. O da Yaren'le arkadaşlar. Yaren'i tanımayanlar kanalımda onun videoları da var.
Şimdi size acayip bir şey yapacağım.
Ve arkadaşlar onun da kendine has bir kanalı varmış. O kanalın da aşağıda linkini bulabilirsiniz.
Wow. Of.
Linkini değil de açıklamalar kısmında kanalına ne yazıp bulabileceğinizi yazarım. Sonra Google'a girer, Google'da YouTube'a girer, onu yazar ve çıkar.
Of of of.
Oh.
Arkadaşlar.
Çok iyi. Arkadaşlar ne? Ne diyeceğim?
Arkadaşlar.
Niye boşuna diyorsun?
Arabanın dumanı çıkart.
Araba patlatma videosu bu.
Arabayı birazdan vurdu.
Arkadaşlar bu araba patlatma videosu.
Yok.
<laughs>
Yeah.
Ondan sonra Watch Dogs 2. bölüm araba patlatma videosu var arkadaşlar.
Çekebiliriz.
Çekebiliriz. Çekemeyebiliriz. Çekemezsek ama bu videodan sonra belki FIFA videosu, FIFA 16 demo, FIFA 16 demo kadro açacağız.
Arabanın jantı yok ya. Aldığıma pişman olduk. Oha.
Kadro paketlerle 16 demo kadro açılıyor ya bu 16'da yeni özellik. Onu çekeceğiz arkadaşlar.
Tabii. Yani uçma.
Oh shit.
Oh my god.
Pardon. Aa, what the fuck? Pardon.
Ve
Oh shit man.
oh shit. Arabanın dumanı çıktı.
Ne lan? Arabanın tekerleğinin altından sanki alev alev geliyor.
Ya of. Oha.
Oh shit. Bu sefer oh shit.
Oh.
Bu sefer oh shit. Araba nereye indi lan? Şelale.
Şelaleye.
Aynı anda dedik.
Araba sıkıştı arkadaşlar bu arada. Ben bunu 10 dakikaya kadar çıkamam. Çıkıyor artık.
Zaten 6 dakika kaldı. 4 dakika kaldı. Dakika 6 oldu. <laughs> Dakikalar 6. Arkadaşlar belki
Dakika 6, gol 1. Dakika 1, gol 1.
arkadaşlar biz şu an
Dakika 6.
2016'nın da çekiyoruz bu videoyu. Biliyorsunuzdur.
Oğlum niye yapışıyorsun oraya? Öpüştü ya.
Arkadaşlar ve size bir haberim daha var. PES 15 var bunda. 16'da ama 16'nın demosu var. 15'ten MyClub oynayacağız maalesef arkadaşlar.
Uçalım. Bu sesle oğlum.
Niye maalesef dedim? Çünkü PES 15'te çekeceğiz.
Oo, güneşe bak.
16'nın CD'sini de alabiliriz.
Abicim çıkar mısın diyorum.
İner misin?
İner misin abicim? Ne olur in. Allah cezası.
O şarkı yakıyor. Tamam. Arkadaşlar 10.40 yapalım ya. 10.40'da bitsin.
Tamam.
Tam 10.40'da. 10.00'da da 10.40'da bu video bitiyor. Yes, dakika olarak 10.40. Saat olarak sananlar varsa siz beyinden mi gittiniz?
Yok. <laughs> Neyinden? Anca geliyorlar bunlar da. Oo, uçuruma.
Oh shit man. Oh shit.
Atan.
Görmedim onu.
Atan uçuşa hazır olun. Emniyet kemerlerinizi.
Aa, motorla uçalım.
Ama motorlaysam abi adam ölür.
Motorla daha iyi uçuluyor.
Tövbe tövbe. Adam ezme lan. Son anda durdu. Dakika 8. Gol 8. Dakika 8 ya da golle 8 oldu. Ama oğlum ben motorla uçabilir miyim bilmiyorum. Oh shit! Yana uçtum. Ne saçma.
Motorla gezelim.
Öpüştü yine bak ya. Sapık.
Bu sefer onu kırdı.
Oh, oh, pardon.
Oh!
<laughs> Ne tövbesi. Abicim ya. Buraya çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Salıncaklara bak, kocaman burası.
Lastikten yapmışlar.
Ah, bisiklet.
Aa, bisiklet binebilir misin?
Bilemiyoruz. Bir koyuyoruz. Tekmeyi bile koymuyoruz. Ezecan ya daha önüne çıkmadı duruyor ya.
Vay vay, motosiklet.
Vay vay.
Motoru çıkar oradan dedim. Motosiklet dedim. Motoru çıkar oradan, küfür oluyor.
Ah.
Acaba öyle bir küfür olur mu? Pardon arkadaşlar, dediğim lafa siklet diye bir laf olur mu? Pardon demeyeyim, benim küfürlü videoları sildim ben arkadaşlar.
Of!
YouTube'da video siliniyor.
Of! Yapıştık oğlum ya. Ben bu kalı görmek istemem.
Ne?
1 dakika 40 saniye.
Niye değil?
Ablacığım sen bu arabayı mı kullanıyorsun? Senin araba. Var ya sana hiç uymamış bu araba. Keşke sarı saçlı olsaydı daha uyardı bence. Bir de araba.
Ama zaten sarı saçlı.
Oğlum daha bere takıyorlar, göremeyiz. Belki siyah sarı.
Ha.
Siyah sarı mı? Onu böyle takıyor.
Siyah sarı diye şey mi olur lan?
Allah!
Oh shit man.
Allah!
Oh shit. What the fuck? Tövbe harbi.
Tövbe. Pardon de oğlum, pardon.
Sular siyah. Suyun içinde timsah.
Tabii.
Timsah.
Timsah.
<laughs> Timsah. Timsah.
Ben küçükken şey silaha ne diyor?
Şlah.
Ay, siyaha ne diyormuşum biliyor musun? Siyak.
Yak.
Siyak.
Yakıyorsun.
Yak yak. Yak gitsin.
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39.
Arkadaşlar.